Çok teşekkür ederiz. Gördünüz mü? Yabancılar diyorlar: "Türk'üm, ne mutlu bana." Çok sağ olun. Şimdi biraz eğlenceli bir şarkı ama çok anlamlı bir şarkı. Hayat bayramı olsa, birlikte güzel yaşasak, birlikte gülsek, birlikte dans yapsak, hepimiz birlikte yapsak ne güzel, ne mutlu bize olur. Hayat bayram olsa.
Çok teşekkür ediyoruz. Nasıl bizim yabancılar? Teşekkürler. Şimdi en sevilen bizim böyle şarkımız Mavi Boncuk kim dese benim gönlüm ondadır.
Evet. Şimdi çok sevilen sizinle bizim şarkımız Memleketim. Adile Caparova Uygur kökenleri, Uygur türküleri size solo olarak söyleyecek.
Teşekkür ederiz Adile Hanım. Çok sağ olun. Nasıl? Bizim yabancılar memleketim. Oldu mu? Çok sağ olun. Şimdi de bir Tatar şarkısı, Kırım Tatar şarkısı. Ey güzel Kırım. Bayrağını da alabilir miyiz? Gel sen kızım sahneye. Gel. Kırım Tatarları çok duygusal bir insanlar. <laughs> Ve ben bu şarkıyı söylerken tabii ki heyecanlanıyorum. Sizle birlikte söyleyebilirsiniz. Belki biliyorsunuz sözleri ama bilmiyorsunuz. Yine lay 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 söyleyebilirsiniz. <laughs> Sağ olun. Arkadaşlar.
Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret qaldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Bağçaları, meyvaları bal ile şerbet, sularını içe-içe toyalmadım men. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret qaldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret qaldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret qaldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret qaldım, ey güzel Qırım.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Birinci numara, İzmir marşı, birinci.
İzmir Marşı ile bitiriyoruz konserimizi, küçük konserimizi.
kendimizi, Verin, verin. Ses.
Size çoq minnetdarız, Türkiye, Türkiye Cumhuriyetine, bizim sevgili başqanımıza Muhiddin Böcek'e, sevgili başqanımıza Durmuş Bey'e.
Bunlar?
Çoq sağ olun, böyle güzel bir etkinlik yaptığınız için. Biz Qırım Tatarlar olaraq, men Qırım Tatar olaraq çoq minnetdarım, çünki çoq insanları tanıdıq, konuştuq, arkadaş olduk sizin sayenizde. Türkiye arkadaşlarımıza, herkese çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Lider Kadınlar Platformu Dostluk Korosu konseri bizlerle beraberdi. Hepinize teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık. Çok güzeldiniz. Kocaman kıymetli alkışlar gelsin efendim. Lider Kadınlar Platformu Korosu'na. Çok güzelsiniz, çok tatlısınız. Emeğinize, yüreğinize, sanatınıza sağlık. Festivalimize renk kattınız. Teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, hava şartlarına rağmen festivalimiz tüm hızıyla, eğlencesiyle, coşkusuyla devam ediyor. Aa, ne oldu? Ha, fotoğraf mı çekiyoruz? Ben pozumu verebilirim. Bunu çektiniz mi? Instagram Muhammed Büyüktepe diye hemen gönderin lütfen. Hemen aradan çekelim, bir de aile fotoğrafı olsun. <laughs> Evet, şimdi Kırgızistan bizlerle beraber olacak. Kırgızistan Halk Dansları Topluluğu bizlerle beraber olacak. Festivalimiz boyunca birçok ülkeden misafirlerimiz burada bu sahnede. Evet, Genel Sekreter Yardımcımız Durmuş Ali Başkanımız da burada hatıra fotoğrafına katılacak. Ve Başkan Danışmanımız Lokman Bey de sahnede hatıra fotoğrafına katılacak. Durmuş Ali Başkanımız ve Lokman Bey sahnede. Ve Mehmet Balık da aramızdaymış. Sayın Başkanım, hoş geldiniz sizler de. Evet. Lokman Başkanımız, Mehmet Başkanımız ve Durmuş Ali Başkanımız da bu güzel fotoğraf karesinin içinde olacaklar. Evet, bir kez daha güçlü ve kıymetli alkışlarınız gelsin efendim. Teşekkür ediyoruz. Emeklerinize, yüreğinize sağlık diyoruz. İkincisi gerçekleştirilen Uluslararası Antalya Yörük Türkmen Festivali'ne renk kattınız.
Ben avukat.